Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Benim şöyle maçım vardı. Hemen çift hesaplaşmada oynayayım diyeceğim. Hadi bakalım başlayalım. Oynaya bastım. Evet, şu an bir şey yapıyorum. Brawl Stars. Bu arada Nana Live'da benim de yani gelmemi istiyorsanız ve Mimo TV'de benim de çıkmamı istiyorsanız o zaman beğeni atabilirsiniz. 10.000 beğeniyi geçersek şey yapacağım. Minecraft oynayacağım ama 10.000 beğeniyi geçerse dediğim gibi. Hadi bakalım. Şimdi ben Colt oldum çünkü görevim var, onu yapacağım. Bir dakika, şu sen bir gel. Abi Gale var, kaç. Bak onu alsana bir. Mimo onu al. Ben şuradaki <gasps> adam. Anam babam. Allah'ım. Allah'ım sen ölme. Ne olursun ölme ya Rabbim. Hadi hadi şimdi öldürün lan. Anam öldürmeyin. Tamam. Öldürmesenize. Da. Aa bak. Bak bir arkadaşımı gördüm demin, o yüzden dedim. Bakalım. Bir dakika. Kaç eksi kupa yedik. Bu arada da neydi adı? Karakterlerimi de görmek. Hatta ben Gamer ailesi diye bir kulüp kurdum. Onu da şimdi göstereceğim. Bir dakika. Hadi donma. Ben şimdi kesilme. İnternet ne olursun. Şimdi kesilme. Şimdi tam sırası değil. Kanal tanıtımda ya birazdan ya da yarın yaparım. Bu arada burada bir daha gireceğim çünkü attı beni Supercell. Supercell attı beni. Supercell attı beni. Evet bakın. Görmüş olduğunuz gibi Jack'im var. Birazcık noob diyebilirsiniz. Evet noob'um. Ha Ömer gelmiş. Hemen bir çağırayım. Reddedirse pardon. Yani reddederse bilmem. Heh, geldi. Nane arkadaşım. Yani. Bakalım. Bir dakika. Ömer şu an ben bir videodayım, tamam mı? Ben videodayım şu an.
Oyundayım da ben videodayım diyorum.
Ne bilsin oğlum senin video çektiğin, kanal açtığını.
Ben kanal açtım YouTube ile ilgili. Şu an sen de oynuyorsun. Evet, arkadaşım da şimdi geldi. Bakın bir Ömer sende cini var mı? Bir cini olsana bir. Şu an videodayım. Şu an videodayız.
Evet.
Sen şu an videodasın. YouTube'a gideceksin.
Ama Fatih ya.
Bir cinin var mı senin? Bir bakalım profiline.
Benim yok benim.
Arkadaşlar. Yokmuş. Enanim var da şey niye yok lan? <laughs> Oo bak Maxi var.
Ben başka bir hesaptan oynayacağım.
Bak ben pro değilim, ben noob'um. Tamam sen git. Hadi. Elmas tamam. Tamam seçeyim.
Kerem.
Soygun pit stop.
Abla sen de oynayacak mısın bizle? Hayır. Evet. Ablam da oynayacak.
Ya
Ömer Asaf'tan oynayacak, tamam mı?
tamam.
Hayır. Ablam da oynar. Ben
Tamam. Şu an bak ablana da de şu an biz videodayız. Anladın mı?
Sen biliyor, ablam duyuyor. Ha bak tamam. Al sen. Yarın dershaneye mi okuma mı? Öğleden sonra okul cuma var.
Tamam.
Hadi. Hazır ben.
Ben de Max'i seçeyim. Bir dakika ben Max'i seçeyim.
Umarım yaparım yani. Dur soygun modu değil. Soygun modu değil.
Soygun modu, soygun modu. Soygun moda.
Tüylere bak sanki altı.
Kasayı alacağız tamam mı buralar? Bak ya, bak ya. Oğlum bak seni Daryl alırım, bana bulaşma. Vallahi ben bu Daryl'ı alacağım, yetti. Yetti lan. Ben bu Daryl'ı alacağım yemin ediyorum.
Ablam şu an Max tamam mı? Ablam bir de Max. Ben.
Dı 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 dı. Dı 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 dedi ve canını 9 götürebildi. Dı dı rı rı dı. Oğlum şu İran'ı öldürseniz. Ablaya helal. <laughs> Ablaya helal.
Ablam sen vallahi Max oynuyor, ben bir oynuyorum.
Ya he. Çok çok.
Kur'an-ı Kerim çarpsın ki ben şu an bir oynuyorum.
İyi tamam lan küfür ettim de. Bum.
Öldüm. Öldüm öldüm.
Kral Kobra.
Vallahi ablam Max oynuyor şu an. Ben bir oynuyorum.
Tamam.
Hatta ablam
Birazdan Ömer abimi de ararız. Ömer abimle de oynarız. Oldu mu?
Ablam oynuyor.
Hayır. Büyük Ömer'i ararız diyorum.
Tamam ablam oynuyor. Dostluk mu kuracağız?
Evet hayır ya. Şey vardı ya Ömer abim onu. Evet ablam. Yo hayır şey yapabiliriz. Neydi adı? Şey yapamıyoruz mu? Dostluk maçı kuramıyoruz mu?
Kuruyoruz.
Bu arada Gamera Ailesi Kulübü'ne de katılmayı unutmayın.
Katıldık ya.
Katılırsanız çok sevinirim.
Evet.
Takipçilere diyorum.
Ve bittik.
Oğlum takipçilere diyorum.
Ben ablama atsana, ablama at ya.
Neden? Ömer abimi mi getireceğim?
Hayır ya, ablam oynamasın biliyor.
İyi attım hadi. Ne oldu, attım.
Ya beni atma. Onu atacaksın.
Hileci 7-7'yi attım.
Tamam, hileci yedici hiç ağır atma.
Ömer Asaf'ı mı atayım?
Evet ona. Gözün önüne bak. Ha ona at. At onu. Ha tamam hadi. <laughs> Hazır oldum buna. Kerem şurasını seçsene. Ya öttü ama değil.
Ben Ömer Asaf'ı davet ettim, gel.
Ablam o oyunda şu an oyunda. Boş ver hadi. Hadi hadi.
Tamam.
Hadi hazıra ver.
Bir dakika kanka. Hadi. Ben de birazcık donuyor oyunu. Arkadaşlar. O yüzden siz şey diyebilirsiniz yani. Senin dolu internetinde falan mı sıkıntı var diye. Hayır, internetimde sıkıntı yok. Birazcık tablet birazcık yavaş oluyor. O yüzden internette yani sıkıntı yok.
Hadi başlıyorum.
Dur. Heh, tamam, onu al Ömer.
Hadi ya orta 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 gel ortaya at.
Bak.
Orta orta en önemlisi.
Ya ben internet çekmiyor şu an.
Gel yanıma gel. La ortada iki tane mi var ya? Ortada iki tane var.
Benimki Michael Jackson gibi terse gidiyor ya. Vallahi benimki Michael Jackson gibi terse gidiyor.
Benim
La ne yapıyorsun? Sen uy ne uy ne uy uşak. Uy ne uşak. Onu öldür.
Bu ne ya?
Trex, tre, oh.
Ben tane miyim? Lan ben tane miyim?
Bak bak.
Ben tane miyim?
Canlı yayın da açabilirim şu an, biliyor musun? Aha. Öldük.
Canlı yayın açsana.
Yok şimdi videodayız, olmaz. Şimdi videodayız, olmaz. Bak yine hata verdi oyun. Hemen şöyle Supercell.
Ben açtım açtım.
Her zamanki yaptığı zaten hata veriyor bana sürekli. Bu arada efsanevi yani like ve bildirimleri açana inşallah Spike çıkar ve Leon Crow çıkar. İnşallah, amin.
Evet abi.
<laughs> Sen direkt takip edersin, sana Spike çıkar. <laughs>
Sen niye çevrim için? Ha hadi.
Geldim sonunda. Benim neden Colt oluyor diyorsan Ömer, ben şimdi Colt'ta 500 şeylik jetonluk bir şeyim var da o yüzden.
Tamam.
Sen de bir arkadaşlara selam ver.
Selamünaleyküm.
Ya öyle değil. Öyle değil. Selam, merhaba arkadaşlar falandı. Oğlum benimki yemin ediyorum Michael Jackson ha. Vallahi ben ileri gidiyorum, ters gidiyor bu. O zaman ters ters gelmeye çalışacağım bak. Onam Surge var. Tövbe estağfurullah. Ben de diyorum bu Surge nereden çıktı?
Lan yürü git lan. Canım bir, canım bir, canım bir sen şey Roza'yı öldürdüm.
Oğlum Surge var. Surge var oğlum, Surge var. İlk defa Michael Jackson gibi hayatta.
Roza.
Oha, orada da Sandy var. Sandy de demezsin bro. Aga bana kaçamıyorum ki.
Lan kaç, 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 kaç.
Benim internet donuyor. Vallahi videodan izlersin. Vallahi böyle benimki, ben ileri gitmeye çalışıyorum. Michael Jackson ha bizimki aynı. Vallahi Michael Jackson ha böyle. Bir dakika, ben Nita olacaktım, dedim ki <laughs> ben şu çift hesaplaşmayı kazanalım. Yarın da canlı yayın açarız, olur mu? Derslerim bitsin, canlı ders açarız. Bak sen de görüyorsun şu an, sen de görüyorsun bak.
Canlı
Görüyor musun? Benimki Michael Jackson oldu yemin billaha.
ortaya gittim ben, ortaya alıyorum. Ortada dört tane varmış. Ay, pardon, üç tane varmış ortada.
Oğlum ya senin yüzünden saçma salak şeyler yiyorum. Lan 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 lan. Kaç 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 kaç.
Allah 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 Allah.
Murat gel bunu sen al lan. Oğlum benimki Michael Jackson ya lan. Aha bir. Bir kill aldık ha.
Kardeşim yapman gerekli ki.
Oğlum sen ben de şu an şöyle Michael Jackson gibi çok kötü gidiyorsun. Ama şu an oh, yalnız hesaplaşma oldu.
Go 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 go.
Şu Ened'i de alarım. Enes koymaya çalışmış ama Ened olmuş herhalde adı. Benimki ben Ömer buna kaç bin like istersin? Bu oyuna kaç bin like istersin?
4000. 4000.
4000 like istiyor. Hadi bakalım.
Dört.
Siz de arkadaşlar atarsınız inşallah. Evet, hemen savaş kutusu açıyoruz. Sandy çıkıyormuş. Evet, tabii ki de öyle bir şey yok. Aa, Sandy çıktı. Şaşırdık mı? Hayır. <laughs> <laughs> Bak yine hata verdi.
Hazır.
Ha. Aç. Bir şey çıkmaz zaten. Pem çıkarmış. Bakayım. Benim şeyimi bitirmeme çok az kaldı. Yani Brawl Pass'i bitirmeme çok az kaldı. Ben 39'dayım ve 70'te bitiyor. Çok yakınım. <laughs>
39'a mısın? Ben şu an 41'deyim.
Bir dakika.
Yani 41 geçiyor.
Arkadaşlar da bakın. Şu Gamer katil varsa arkadaşınız, onu hemen şey yapabilirsiniz. Benimle oynayabilirsiniz. Bakın bu çocuğun bir profiline bakabilirsiniz. Adamın gizemlisi yok de şeyi var bakın. Bakın. Adamın 12 karakteri var. Birincisi de Crow. <laughs> En çok Rosa ile oynuyor lan bu. Herhalde gösteriş için.
Evet.
<laughs> Vallahi herhalde. Aa, ben niye şey... Ana ben niye Colt olduysam? <laughs> Şey Jackie olacaktım.
Ortaya bak gel. Hemen, hemen orta. Orta çok önemli. Ortaya kimse almaz.
Bak ıtıs çıtıs yine bak yine. Yine. Aa bu sefer olmadı. Hadi hadi. Hadi. Bak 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 baba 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 baba.
Orta benim için çok önemli.
Bak ya.
Allah Allah Allah. Yürü git. Ay yürü git ya. Kaç kaç öldürme.
Aa ben öleceğim.
Kaç o bunu öleceksin.
Kaçıyorum saç. Ya kaçıyor.
O bunu öleceksin ya Kerem.
Ya ben kaçamıyorum. Benimki donuyor diyorum ya sana. Neyse biz de videoyu burada bitirelim mi?
Ay.
Ömer biz de videoyu burada bitirelim mi?
Bilmem ben.
Hemen yani beni şey yapıp şöyle bir Gamer Ailesi diye bir kulüp var. Ona katılıp şu başkan yardımcısı Ömer. İkisi de ben de başkanım. İsterseniz hemen şey yapıp beni şey yapabilirsiniz. Hemen sen ne yapıyorsun şu an? <laughs> Şu an herhalde oynuyor kamera başında. <laughs>
Bence bir maç daha atalım öyle bitsin mi? Bir maç daha.
Hadi bakalım Jackie oldu.
Hadi bir maç daha yapalım, bu son olsun.
Bu arada ben bir böyle YouTuber'la veya bir şeyle buluşamam ama onunla oynamamı isterseniz 10.000 like atarsınız inşallah diye umuyorum. Ben 10.000 like istedim.
Ya bizi bizi.
Ömer de 4 like istedi. 14 like atın, tamam. Hadi canlarımsınız.
Niye ben yapma şu an?
La yapma yapma. Ya yapma yapma oğlum, yapmasana lan. Hayırdır?
E kaçsana kaçsana.
Ben kaçamıyorum çok.
Bilgisayar var, telefonu ne değişti? Televizyonu ne değiştirdi?